Bu işin başında Ramo olduğu sürece kimseye rahat, huzur yok. Bu böyle biline.
Ne diyorsun sen Korkut?
Ben sadece onu hatırlatıyorum.
Senin bir şeyi hatırlatmana gerek yok. Ben hiçbir şeyi unutmam çünkü. Hem de hiçbir şeyi. Bunu yapan şerefsiz arkasında bir iz bırakmış.
Mazhar sana bu herifi öldür demişti. Bunun sülalesine güven olmaz demişti. Ama sen kafana göre iş yaptın. Al sonucu bu işte. Şimdi bunun bedelini kim ödeyecek?
Patronunla konuştuğunu unutma. Hatırlatacak izler de bıraktırma bana.